Balık ağları Bafra. Hepinize selamünaleyküm diyoruz. Şu anki görmüş olduğunuz bu balık ağı
Avrupa takıldı.
seksen beş milim, sıfır yirmi altı milim kalınlık, elli göz, sekiz buçuk metre sade yapılmıştır. Müşterimizin isteğine göre. Ağdaki işçiliği görüyorsunuz. Ağdaki dökümü görüyorsunuz. Mantar yaka olsun, gizli kurşun olsun. En ufak bir gam olayı bulunmamaktadır. Görmüş olduğunuz gibi ağ kendiliğinden akıp gidiyor. Kurşun kaydı çeker misin? Kurşun kaydı. Ağdaki işçiliği görsün balıkçı arkadaşlarımız. Ağın nasıl geldiğini, malzemenin nasıl geldiğini. Evet, görmüş olduğunuz gibi ağdaki işçiliği görüyorsunuz. Ağdaki kaliteyi, profesyonelliği. Derinlik demiş olduğumuz gibi sekiz buçuk metre. Sazan ağları, yayın ve akbalık ağları. Evet. Kaliteli, profesyonel bir şekilde çalışmaktayız. Bütün balıkçı arkadaşlarımıza bol şanslar dileriz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.